Hepinize selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size Amazon Prime etkinliği ile birlikte nasıl ücretsiz bir şekilde kostüm alacağınızı göstereceğim. Ee, ücretsiz bir şekilde diyorum. Bunun bir altını çizeyim. Bunu anlatayım size, daha sonrasında nasıl yapacağınızı falan göstereceğim. Şimdi ilk ay ücretsiz, daha sonrasında hesabınızdan yedi doksan kesiyor. E, aldıktan sonra belki e, ben iade edeceğim falan da diyebilirsiniz ama bunu pek tavsiye etmiyorum. Direkt yedi doksanı zaten alıp e, kullanabilirsiniz. En azından Amazon Prime ile birçok oyun işte bedavaya geliyor, işte filmdir, ondan sonra başka işte Amazon'un e, kargolama açısından hızlı kargo gibi belli başlı e, size sunmuş olduğu avantajlar, ayrıcalıklar falan var. Onlardan da dilerseniz yararlanabilirsiniz. Bu sponsorlu bir video değil bu arada. Direkt Wild Rift'in kendi bir etkinliği. Ben de size bunu anlatmak için videoyu başlattım. Ben dilerseniz nasıl yapacağınızı göstereyim. Çok kolay zaten, bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Chrome'u yani tarayıcımızı açalım. Şuradan Amazon'u açacağız. Amazon yazdıktan sonra şuradan Amazon Prime'a tıklayalım. Hep birlikte yapalım. Ben aldım bu arada. Onu zaten birazdan göreceksiniz. Şuradan Berkay yazıyor. Oradan hesabımıza tıklayıp e, Prime üyeliğiniz var. Prime üyeliğinizden buradan hesabınız yoksa hesap açın. Hesabınız varsa da Amazon Prime'i satın alacaksınız. Daha sonrasında bunu aldığınızı e, ben varsayaraktan devam ediyorum. Yapamadığınız bir sıkıntı falan varsa yorumlara yazın. Yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdiden videoya bir de like atarsanız, abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar daha sonrasında aldıktan sonra Prime Gaming yazıyorsunuz. Prime Gaming'den buradan tıklıyorsunuz. Dilerseniz şurada Wild Rift çıkacak. Buradan Wild Rift çıktıktan sonra tıklayın Wild Rift'te başarıyla talep edildi ya da claim falan olacak. Alta falan tıkladığınızda claim diye bir şey çıkacak ya da talep et de olabilir Türkçe'ye çevirdiyseniz. O şekilde gelecek. Şimdi başarıyla talep edildi e, yazısını gördükten sonra oyunu açacaksınız. Oyunu açtıktan sonra sandık e, bölümü var ya, ben oraya zaten koyacağım. Oraya geliyor. Anında geliyor. Birkaç dakika sonrasında geliyor. Bir sıkıntı yaşamadan alabilirsiniz bu şekilde. E, kostüm fiyatları seksen doksan T L'ye ulaşmışken bu şekilde uygun fiyata kostüm almak istiyorsanız en azından ben de size yardımcı olmaya çalıştım. Bu tarz böyle değişik içeriklerin devam etmesini istiyorsanız like atarsanız dediğim gibi gerçekten çok sevinirim. O zaman videomuza geçelim, e, lafı fazla uzatmadan. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.
Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Lee Sin aldım, Lee Sin oynayacağım. Bugün orta koridorda Lee Sin göreceksiniz. Ben bunu Zümrüt Elo'dayken çekmiştim, Diamond'dayken çekmiştim. Bayağı iyi oluyordu. Bunu da zaten videolarımda görebilirsiniz. Dedim ki bunu bir de yüksek Elo'da çekelim. Mantığını falan anlatmaya çalışacağım size. Şimdi ilk etapta şampiyonun bir tane dezavantajı var. Onu anlatayım ilk önce. Olumlu yönlerini anlatmadan önce o hemen e, kısa olayı anlatayım. Daha sonrasında mantıklı yerlerine geçeceğiz. İlk etapta arkadaşlar şampiyon tanklara karşı biraz problem yaşıyor. Yani adamın karşısında Garen varsa Lee Sin'in karşısında ya da işte Malphite falan varsa pek efektif oynayamıyor açıkçası. Ee, ikinci olarak da late game'de biraz problem yaşıyor takımda A P yoksa. Varsa da sıkıntı yok. Adam akıllı oynadığınız takdirde hepsini tokatlayabilirsiniz. İyi yanlarına falan geçmeden önce hala hastalığım geçmedi. O yüzden ara ara susmayı e, deneyeceğim. Yoksa boğazım gerçekten çok ağrıyor. Sıkıntı yaşarız diye ben ara ara susmaya karar verdim. Çünkü üç dört oyundur video çekmeye çalışıyorum da. Bir dakika. Kardeşimiz kata biraz dişi çıktı normalde. Böyle olmaz da. Ben biraz konuşmaya daldığım için öyle oldu. Sesim böyle arada çatallanıyor bu arada. <laughs> Şimdiden size söyleyeyim. Baya kötüyüm ama sıkıntı yok. O da yemiş yemeye gidecek herhalde. Ufak ufak böyle trade'lere girmek çok iyi bu arada. Hatta şöyle bir diyeceğim de. Adam biliyor ya nasıl oynaması gerektiğini. O yüzden kaçtı gitti. Şimdi o zaman ne yapacağız? Biraz lane'in resetlenmesini bekleyeceğiz. Dayı senin gelmene gerek yok, biz bunu kendimiz de alt edeceğiz ama biraz kötü bir başlangıç yaparsanız benimki gibi sıkıntı yaşayabilirsiniz hocam. Morgana da geldi bak. Böyle maçlar hoşuma gidiyor ya, böyle çekişmeli olsun. Hemen kötü ölseydi olmazdı. Ama böyle çekişmeli geçen maçlar daha zevkli oluyor da. Morgana bence hala burada bir yerde mi acaba? Morgana falan tanımazsın şimacım dediğini duyar gibiyiz. Geliyor. Kha'Zix'in görüşünü de aldım. Şöyle bir tane daha. Ah be baba. Neyse sıkıntı yok. En azından kesecektik. Ee, bizim Ramiz dayıya verdik. Problem değil. Dayımız alsın. Sıkıntı yok. Base'e gidiyorum bu arada. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Aklıma takıldı. Ee, videoları sonradan mı seslendiriyorsun diye bir iki tane yorum gördüm. İki tane olması lazım. E, sonradan seslendirmiyorum. Direkt oyundayken oynamaya çalışıyorum. Hatta odağımın kaçmasının nedeni, bazı trade'leri kaybetmemin e, nedeni oyunda konuşmam. Zaten farkında olabiliyorsunuz.
Bir iki yerde geç reaksiyon verdiğim için sanırım böyle düşündünüz ama oyundan konuşuyorum. Hani oyun oynarken konuşuyorum daha doğrusu. Sonra seslendirmiyorum videoları, haberiniz olsun. Şimdi Katacım, gel sen de senle bir... Lan atlıyordum vallahi. Bizi kule altı falan bir yere götürme, korkarım ben. Yapma öyle şeyler. Tamam kardeşim, şimdi yatıyorsun aşağıya. Normalde <laughs> ustalık basmam da. Neyse, elim gitmedi, basamadık, sıkıntı yok. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Lobide arkadaşlar Lee Sin alma, F F verdik işte, sen şöylesin böylesin. Şöylesin böylesin ben ekledim şimdi <laughs> yalan olmasın. Şimdi dedim ki arkadaşlar dinleyin, sıkıntı olmayacak dedim. Adamı kestikten sonra dedim ki abi çok iyisin diyeceksiniz dedim. Şimdi Pyke <laughs> bunu yazıyor. Pyke bir şey söylemedi aslında. Ama bizim jungle'da işte, e, tab'daki çocuk bunu söyledi. Haklılar aslında. Takıma gelen böyle insanlar trollüyor falan. Onlar da haliyle şey yapıyor. Böyle bir çekiniyor. Kötü olduğunu falan zannediyorlar ama hak veriyorum onlara. Ama şunları da bilmeleri gerekiyor. Her oyuncu böyle şey değil. Kötü oynamıyor. Bizim çocuğa gank attılar da hiç sıkıntı yaşamadılar ya. Biz zaten on iki tur kestiğimiz için bir problem olmadı. Ben bir yukarı geçip yukarıda bir oyunu domine etmeye çalışacağım. Scuttle var mı burada? Tamam, alınmamış. Ben geliyorum. İki tane killimiz var. Ben şu an şimdiden size söyleyeyim o olayı. Şuradan geleceğim. Yüksek ihtimalle görüş var. Bu kadar. Efor sarf ettik mi? Gerçekten sarf etmedik. Kestik, bitti. Ya açıkçası şampiyonun önemi yok. Nasıl oynadığınızın önemi var. Kataymış bilmem neymiş. Hatta onlar korktu. Neden biz kata banlamadık falan diyorlardı. Kendi artık arkadaşlar mı pireler mi bilmiyorum. Ama hani şey değil yani. Korkulacak bir şey yok. Direkt hani iyi oynadığınız takdirde, o oyunu düzgün yönettiğiniz takdirde her şampiyonla oyun kazanabilirsiniz. Çünkü bu oyun şampiyon oyunu değil. Direkt e, kendiniz oyuna ne katıyorsanız o şekilde oynadığınız bir oyun. O tutmadı da. Q'sunu döşemeye çalışıyorum, atmıyor eleman. Biz atalım kardeşimize. Ölmüş olabiliriz burada diyecektim. Dur. Sakin şimdicim. O bizim eve kadar gelecekti skill ama. Neyse, Jax geliyor mu? Geliyormuş. Ultim geldi hocam. Selamünaleyküm diyebilirim sana istersen. Oo Morgana'cığım selam. Oğlum neredesin lan?
Hayır Ramiz dayı. Hayır. <laughs> Yapamazsın. Alamazsın. İzin vermiyorum. Şimdi base'e gideceğiz bu arada. Bayağı öndeyken şey yapalım. Üstünlüğümüzü item olarak kullanalım diyeceğim. Alabileceğimiz bir item yok. Bu arada direkt A D'ye yönelik yapacağım. Takımda önden girecek, tanklayacak bir şey var. Özellikle ben zaten şu an yedi sıfır bir oynuyorum. Yani şu an agresif oynamayacaksak, A D'ye doğru oynamayacaksak olmaz. Direkt kafa kopartmayı oynuyorum açıkçası. Biraz da şov yapma taraftarındayım çünkü. Bunlar oynayamazsın şöyle böyle dediler ya. <laughs> Hoşuma gidiyor açıkçası. Birisi bana yapamazsın <laughs> dediğinde böyle gaza geliyorum, daha çok yapasım geliyor. O yüzden yapmayın lan böyle, kudurtmayın. Şimdi alameti çalabilir miyiz? Alameti çalmak benim görevim değil. Ölürsek çok sıkıntıya düşeceğiz. O yüzden oynamayacağım yani. Bizim kendi kardeşimiz önden oynuyor. Kata da gelmiş. Çıkalım babacığım, gerek yok. Bizim Kha'Zix e, yukarı gitti. Nautilus oradaydı. Burası üç müydü? üç müydü lan burası? Ama en son üç oldu da. Başta iki kişilerdi. Ben tektim, o yüzden yani üstümde shutdown varken açıkçası yapmak istemiyorum. Çünkü bunlar size oyunu kaybettirebilir. O yüzden dikkat etmenizde yarar var. Tekrardan yukarı gidip takımı öne geçirmek istiyorum açıkçası da. Sadece Thresh var. Canı da yüksek. O yüzden bilemedim ne yapsak. Deneyelim. En kötü kuleye alırız. Valla bizim çocuğun canı az. Kata da kendini göstermedi. Açıkçası öyle o ben yedi sıfır bir oynuyorum, hemen adamlarla oynayalım tekrar savaşalım demenizin anlamı yok. Böyle çok da agresif oynamaya gerek yok. Hocam ben bunu tekleyip çıkayım mı, ister misin? Güzel, artık çocuk yüz gold veriyor. Medine dilencisi neden de lan adam? yedi defa kesmişiz. Bir tane şey mi kesti? Kha'Zix mi kesti? Bilemiyorum ama ben kesmiş olabilirim hepsini. Bayağı iyi. Kataya kışkırtma yapıyoruz bu maç. Bayağı iyi hissettirdi. Horus'cum. Oğlum atsana ultini. Üstüne atlıyorum. Neden ulti atmadın? Tekrar yapalım diyeceğim. W'müz yok. Yapamayacağız. Burada yemiş falan da yok. Şu lanet olası item bitsin artık dostum. Bitti oldu. Bizim Caitlyn mid ittirir. Ben hemen base'e gideyim. Birine kışkırtma çekeceğim yani. Birini kafasına ge- geçip atlayacağım, keseceğim. Ultim de geldiği anda zaten şu an Lee Sin'in tam istediği kıvamdasınız. Early game'de öne geçen bir Lee Sin şu görmüş olduğunuz iki itemi çıkarsa gerçekten çok sıkıntı. Yani kaçın yani o adamdan. Yoksa problem yani. İşte attığım hasara falan baksanıza.
Sessiz adımlar.
Oğlum neden insek yemedin lan? Attık biz adamı kardeşim. Lanet olsun minyon. Neden adamın önüne geçiyorsun? Mani oldu kesmemize. Oo, Thresh'e geldi. Sakin sakin. Yok arkadaşlar yok. Cıvıttık. Bizim Q başka adamlara gitti. Olmadı yani öyle. Benim canım az. Şöyle yapalım. Mid'den wave geliyor. O wave ile birlikte bir şey yapılabilir diyecektim. Benim kışkırtma çektiğim adamı siz nasıl kesersiniz lan? Hesabını vereceksiniz bunun. Ayıp ediyorsunuz ha. Bizim çocuklar Morgana'yı da kesti. Vallahi oyun bitti. Ben şimdiden size söyleyeyim. Oyun kapandı. Bırakır mısın? Tamam. Bu şekilde ormandan falan kaçabilirsiniz. Mesela bunu şuradayken de yaptım. Tam yeri gösteremedim. Şurasındaydık. Aynı şeyi yaptım. Bayağı güzel oluyor. Deneyebilirsiniz. Kardeşim bırakır mısın? O benim Lee Sin oynamamı istemedi ama biz onu yine de kurtaracağız da. Hocam ölmeden. Vallahi ben sana artık bir şey yapamam. Kaçman gerekiyordu. Biz küçük bir Lee Sin oyuncusuyuz. Ne yapalım daha? Ama intikamını alabiliriz tabii ki. O kadar da şey değiliz. Düşmedik yani. Thresh'im nereye gidiyorsun? Teşekkürler olsun inşallah. Şimdi base'e gitme vakti. Neden base'e gidiyorsun? Roket kemer kombosu yapacağım. Roket kemer kombosunu ister misiniz görmek? Vallahi isteriz kardeşim, yapar mısın dediğinizi duyar gibiyim. Dediniz inşallah. Bir tane de bu arada ölümün dansı alacağım. Ne kadar A D'ye yönelik olsak da bir nebze de olsa şampiyon orta oyunda ya da late game'de early'deki gibi güçlü değil. O yüzden, e, olabildiğince biraz ölmemeye de oynamak gerekiyor. Onun için bir şeyler yapacağız. Şimdi sen de seni istemiyorum. Morgana sen olabilirsin. Merhaba dostum. Bizim F P S'in Allah belasını verdi gerçekten. otuz F P S'e düşüyor. Gerçekten telefonu satacağım herhalde bu gidişle. Ya da inşallah oyun optimizasyon mu getiriyor artık, ne yapıyor bilmiyorum ama üzücü bir durum ya. Gerçekten hani koklaya koklaya oynuyorum çünkü F P S oynatmıyor bana o oyunu. Bundan dolayı sıkıntı yaşıyoruz da şu ejdere bir girelim. En azından şov yapıyorsak da ejderimiz olsun. Arkamıza yaslanıp öyle şov yapalım. Bizim çocuklar geliyor da ben tamam, ettim yardımı. Katılayım, belki bir şeyler alırız oradan. Ultim de geliyor da. Şöyle yapacağız. Size bir şov yapmak istiyorum. Hadi lan ultim. Ultim iki saat gelmedi. Flash kombosunu gösterecektim. Yapamadık. Bizim şey tuş açık mı? Tamam, açık. Hareket yönünde atılım açık değilse o dediğim hareketi yapmanız çok zor. O yüzden ben şimdi direkt göstereceğim size.
Kesin şunu artık ya. Kulede iki saat bize vuruyor. Bizim çocuğa şuradan yardım da edelim. Şunu da alalım. Tamam, bizim ölümün dansı da bitti. Ya ölümün dansını alıp öyle yapalım çünkü canımız bir aile az. O yüzden sıkıntı yaşamak istemiyorum. Hani şöyle baktığınız zaman üstümde bin yüz elli shutdown var. Ya bunu atıyorum kata aldı. Bir baktınız adam yedi bin üç yüz, bir bakmışsınız teamfight'ı tokatlıyor, kazandırdı. Haliyle şimdi adamlar bize <laughs> küfretmesi şimdi. Yani Lee Sin mid falan aldık zaten, böyle bir gergin başladı oyun. Devam da etsin istemiyorum açıkçası o gerginliğin. Herkes sakin sakin oyununu oynasın. Oyunumuzu kazanıp çıkalım. Şimdi bizim çocuklar direkt oyunu bitirme kafasındalar. Ben de yardıma gidiyorum onlara. İzniniz olursa bir combo yapacağım arkadaşlar. Da burada yapılması çok zor. Çünkü adamlar çekildi ya. Gerçekten hani bayağı safe oynuyorlar. Bundan dolayı da yapmam bir hayli zor ama şöyle yapsak. Tutmadı ki. Oğlum gitmeden gel lan buraya. Tamam, gitmeden yapamadık. <laughs> F P S düştü arkadaşlar. Benlik bir durum değil. Vallahi adamlar ta bilmem nereye geçiyor. O yüzden yapılmıyor bazen de. Bahanemiz hazır arkadaşlar. <laughs> Neyse. Oyunumuz burada kapandı. Umarım sizler de keyif alabilmişsinizdir. Böyle arada Lee Sin mid'leri işte videosu atmak gerçekten çok hoşuma gidiyor.
Duyularını geliştir.
Hem de size en azından farklı içerikleri sunabilmek adına bunu yapıyorum. Like'ımızı atalım çocuklara. Şuradan hasarı da göstereyim. Kötü bir hasar değil. Güzel bir hasar attık. Bir tane oyunun show kısmına baktığımız zaman güzel şeyler yaptığımızı düşünüyorum. Umarım sizler de keyif alabilmişsinizdir. Keyif aldıysanız ne mutlu bana. O zaman diğer videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.